Hayatım. He? Ay canım benim. He? Kalk hadi geç oldu bak. He? He? Ah! Vallahi ben daha sıcak bir karşılama bekliyordum ama mühim değil, bu da olur. Kartal ben ya. Hatırlamadın mı? Hani saçım sarıydı, beni içeri attıydım falan. Unutmuş olamazsın.
Senin ne işin var lan burada? Nasıl girdin içeri?
Vallahi değişik bir çocuksun sen ya. Vallahi billahi bak. Onca zaman sonra yatağından çıkıyor. Sorduğun soru bu mu? Kapıdan girdim. Değil mi?
Nasıl girdiysen çık öyle.
Saçlar fena değil. Ne böyle evin hali ağıra dönmüş?
Sen hala burada mısın ya?
He, buradayım. Aramızdaki anlaşmazlıkları bir kenara bırakmamız lazım. Senden işim var.
Benim seninle hiçbir işim yok.
Sen polis değil misin birader? Bak sana suçluları yakalama fırsatı sunuyorum.
Polis falan değilim artık.
Hey?
Ne anlıyorsan o işte. Polis falan değilim, bıraktım.
E tabii ben olmayınca o işlerin de tadı kaçmıştır. Ama mühim değil. Senin için polis.
İçim de polis değil, dışım da polis değil. Bak birader sen bir şeyleri biraz geç anlıyorsun. Tek seferde anlayamıyorsun. O yüzden bir kez daha söyleyeyim ben sana. Yokum artık bu işte. Tamam? Bitti.
Leş gibi ortam.
Kartal git artık.
Başın sağ olsun. İçerideyken duyduk Semiha Hanım vurulmuş. Sen nasıl durdun? Dedim ortalığı velveleye verir, peşini bırakmaz bu işin ama.
Ne faydası olacak ki?
Hey?
Benim bir kişiyi daha kaybedecek gücüm yok Kartal. Benim yüzümden bir kişiye daha zarar gelirse kaldıramam artık.
Ha bu kaldıramamış halin. Ulan biz kendimiz nasıl toparlanacağız diye düşünüyorduk. Sen bizden betermişsin. Neyse. Sana da bir faydamız dokunmuş olur. Bir silkelenir kendine gelirsin. Çünkü bana bunu yapanlardan hesap sormaya niyetim var.
Ne güzel. Ben değilim.
Niye lan?
Çünkü onlar hep kazanıyorlar. Ve kazanacaklar. Param bile yok lan daha ortada. Sayende.
Ben daha babamın intikamını alamamışım. Semiha ablayı kaybetmişim. Halit abi gittiğinden beri başladığım hiçbir şey bitiremedim. Ama aptal değilim. Babamın haklı olduğunu anlamak için bir kişiyi daha kaybetmeme gerek yok.
Ne konuda haklıymış baban?
Onlarla savaşırsan kaybetmeye mahkumsun. Çünkü onlar çok güçlü. Mevzu bahis onlar gibiler olunca adalet falan büyük yalan.